Sevgili seyirciler, şimdi sizleri Türk ve dünya mutfağından farklı lezzetler sunan Palmiye Kitchen'ın açılış törenine götürüyoruz. Evet sevgili seyirciler, şu an High Barnet bölgesinde bulunan Weston'dayız ve bugün burada Türk ve Akdeniz mutfağından lezzetler sunan Palmiye Kitchen'ın açılış töreni gerçekleştirilecek. Biz de Ada Ekranı ekibi olarak onların bu heyecanına ortak olacağız. Sevgili seyirciler, şu an Palmiye Kitchen'ın bu güzel restoranın ortakları ile birlikteyiz. Öncelikle e, hayırlı olsun diyerek başlamak istiyorum.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, nasıl geçti sizin için bu açılış?
Çok iyi geçti. Aslında biz soft opening'imizi birkaç hafta önce yaptık. Gayet yoğunuz, iyi geçti. Bugün de bir grand opening yapalım dedik. Çevremizi sevdiğimiz arkadaşları et, ve görelim diye bu grand opening yapmış olduk bugün.
Hı hı. Evet, çok güzel. Özgür Bey, e, size de soralım. Nasıl? Her şey, memnun musunuz açılışla alakalı?
Tabii ki memnunuz. Özellikle e, Barnet bölgesinde e, Türkiye mutfağını, Türkiye e, yemeklerini e, tanıtmak adına burada güzel bir mekan açmış olduk. E, bayağı olumlu tepkiler alıyoruz. iki üç haftadır Süleyman Bey'in dediği gibi bir soft opening yaptık.
Hı hı.
Çok olumlu tepkiler var. E, bundan sonra da burada Barnet bölgesinde önemli bir noktada iyi bir hizmet vereceğimizi düşünüyoruz. Restoran anlamında da e, bu anlamda da çok önemli şeyler yapacağımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki e, Türk mutfağı Bu dönemde çok güzel yerlere geldi. E, bizler de bunların bir parçası olduğumuz için e, mutluyuz.
E, gördüğüm kadarıyla yoğun bir talep ve ilgi var. E, burada bütün gelenlerin yüzleri gülüyor e, ve güzel bir şekilde Türk mutfağını tanıtıyorsunuz. Bundan sonraki projeler, e, hizmetler neler olacak?
Valla bu yeni bir proje. Şimdi çok yani ileride böyle bir projemiz var. E, aklımızda bir şeyler var ama buraya odaklanmak istiyoruz.
Hı hı.
Bizim bir de bir e, üst katımız var. Onu da e, buraya dahil edip daha eğlenceli bir hale getirmeye çalışıyoruz buraya. Çalışacağız daha. Bir iki ay içerisinde o da açılacak.
Şahane, çok güzel. O zaman buraya gelmek isteyen e, sevgili müşteriler için neler söylersiniz son olarak?
Özellikle Türkiye'li müşterilerimiz için e, burada sabah, öğlen, akşam e, servisimiz mevcut. E, dünya e, yemeklerimiz var. Sadece Türkiye e, kebap çeşitlerimiz değil, balık, steak, e, birçok çeşitlerimiz var.
Hı hı.
O anlamda e, gelmek isteyenler tabii ki başımız üstünde yerleri var. Süleyman Bey dediği gibi burada e, bu metrekare kat büyüklüğünde e, bir üst katımız var. O üst kat içerisinde de e, işte e, doğum günü partileri, özel organizasyonlar, birçok etkinlikleri yukarıya taşıracağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, onun için buranın tepkisini ölçmeye çalıştık. Bu üç haftada çok önemli, güzel e, tepkiler aldık. Herkesi buraya bekliyoruz diyebiliriz. Yani test yapsınlar diyeyim.
Harika, bu kadar güler yüzlü sahipler, ortaklar olunca e tabii lezzet de çok ayrı olacaktır eminim. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ve sevgili seyirciler, şu an Londra Başkonsolosumuz Utku Atahan yanımızda. Utku Bey, yeni bir e, restoranın açılış töreni gerçekleştirildi. Neler söyleyeceksiniz?
Eee, res Palmiye Restoran'ın açılışında bulunmaktan ve açılışını yapmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Eee, Londra'daki ve İngiltere'deki iş, iş insanlarımızın başarıları bizleri çok mutlu ediyor. Eee, bunu da o başarılardan biri olarak eee, düşünüyoruz. Eee, açıkçası restoran, eee, Türk restoranları, Türk mutfağı ve Türk yemeği eee, Londra'da ve İngiltere'de bir marka haline geldi. Lezzetlerimiz artık herkes tarafından çok beğeniliyor. Eee, Palmiye Restoran'ın da özellikle vatandaşlarımızın olmadığı, ağırlıklı olarak İngilizlerin ve diğer yabancıların olduğu Barnet bölgesinde açılmasından büyük mutluluk duyuyoruz. Hem Türk mutfağının tanıtılması hem uluslararası lezzetler de var.
Hı hı.
Umarım e, başarılı olacağını düşünüyoruz.
Peki e, bu açılıştan sizin genel izlenimleriniz, gözlemleriniz nasıl oldu?
Ee, özellikle benim an, e, açılıştan ve gelen müşteri kitlesinden gördüğüm e, yabancılar, İngilizler ağırlıkta. Çünkü bu bölgede bizim vatandaşlarımız çok az sayıda var.
Hı hı.
Ee, o beni açıkçası çok mutlu etti. Çünkü yabancıların ve İngilizlerin Daha çok ziyaret ettikleri, daha çok e, tercih ettikleri bir bölge, te- tercih ettikleri bir restoran.
Hı hı.
E, o da Türk mutfağının özellikle tanıtılması bakımından e, beni ayrıca mutlu etti.
Çok peki, çok teşekkür ederiz Utku Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, geçtiğimiz programlardan hemen tanıdık bir simayla karşılaştık burada. Berna Hanım. Onu yakalamışken hemen sormak istiyoruz. Nasıl buldunuz açılışı?
Oldukça güzel bir mekân. Eee, Londra'da bu şekilde hizmet veren birçok restoran var ama burayı, eee, birçoğundan farklı buldum açıkçası. Öyle buldum diyebilirim.
Çok güzel. Yemekleri beğendiniz mi?
Evet, özellikle Adana benim hassas noktam. Eee, gerçekten kullandıkları malzeme beni benden aldı diyebilirim. Hani, iki çocuğum var benim, iki çocuğumu rahatlıkla getirip burada yemek yedirebileceğimi düşünüyorum artık. Eee, içecekleri, dekoru, içerideki enerjisi hakikaten farklı bir yer. Eee, kesinlikle ailecek gelebileceğimiz bir mekân diye düşünüyorum. Çok beğendim açıkçası.
Şahane. Çok da güzel bir e, ferah bir ortam var değil mi?
Evet. Yani, bazı yerlerde böyle hareket edemiyorsunuz. Masalardan kalktığınızda çok hareket alanınız kısıtlı olabiliyor ama içerisi çok geniş, eee, menü çok güzel, eee, ortam çok güzel, yemekler lezzetli.
Hı hı.
Sanırım daha fazlasını da istemiyorumdur yani bu bana yeter.
Şahane. Afiyet olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Restoran tarzı çalışmışlar, iyi yapmışlar, lokanta. Mesela bizim Haringey'deki restoranlar biraz daha hemen ye kalk e, şeklinde oluyor ama burada kaliteye özen vermişler. Çok dikkat ettik ona. Etleri çok lezzetliydi, soslanması vesaire. Çok da yumuşak, pamuk gibiydi etleri.
Çok güzel.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle çok beğendik.
Beğendiniz yani.
Kes- İnşallah ş- e, şef arkadaşlarımız tavırlarını değiştirmezler. Bu şekilde devam ederler. Servisi de çok iyi, serviste de çok iyi arkadaşlarımız var. Onlardan da daha önce e, iyi yerlerde gördüğüm çok iyi bir kadro bir araya getirmiş e, üçlü arkadaşımız. Üç ortağımız var burada. Biraz önce isimlerinden bahsettim.
Evet. Evet.
Özgür Bey, Ersin Bey, Süleyman Bey çok iyi bir kadro e, bir araya getirmişler. Onlar da çok güler yüzlü. Aynı zamanda sürekli gelip gelip bize bir şey daha ihtiyacınız var mı? Beğendiniz mi? Beğenmediyseniz değiştirelim dediler. Gerçekten çok memnun kaldık ilk günden. Ee, hayırlısı, biz yakınız, sürekli gelip gideceğiz. İnşallah halkımız da yakın olanlar burayı keşfedip, keşfedip buraya gelecek.
Git hadi sen nereye gidersen içimden geliyorsun tarifi zor.